Motosiklet sürüşü hem eğlenceli hem de bazı zorluklar barındıran bir deneyim olabilir. İşte motosiklet sürerken dikkat edilmesi gereken bazı ipuçları. Videoyu başlatmadan önce lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve sorularınızı yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Güvenli ekipman kullanın. Her zaman güvenlik standartlarına uygun bir kask takın. Ateşe dayanıklı giysiler. Yaralanma riskini azaltmak için koruyucu giysi tercih edin. Eldiven ve botlar. Sürüş esnasında el ve ayak koruması önemlidir. Temel sürüş teknikleri. Denge. Dikkatinizi yoldan ayırmadan motosikletin dengesini sağlamaya çalışın. İç tekerlek. Dönüşlerde iç tekerleği kullanarak daha iyi bir denge sağlarsınız. Frenleme. Frenleri düzgün bir şekilde kullanın. Her iki freni ön ve arka simultane kullanmanız önerilir ama daha çok ön freni kullanmaya özen gösterin. Hız kontrolü. Hız sınırlarına uyun. Hız limitlerine uyku güvenliğinizi artırır. Düşük hızda dönüş. Dönüşlerde hızınızı düşürerek daha iyi kontrol sağlayın. Görüş açınızı genişletin, gözlerinizi yoldan ayırmayın. Derinlemesine bakış, yaklaşan tehlikelere karşı uyanık olmanızı sağlar. İletişim. Diğer sürücülerle göz teması kurmaya çalışın. Bu, kötü durumları önlemeye yardımcı olabilir. Hava koşullarını dikkate alın. Yağmur ve sis. Kaygan zeminlerde dikkatli sürüş yapın. Görüşün azaldığı durumlarda hızınızı mutlaka azaltın. Rüzgar. Rüzgarlı havalarda yol hız kontrolünüzü kaybetmemek için daha temkinli olun. Sürekli pratik yapın. Ders alın. Eğer yeni başlıyorsanız, bir eğitmenle beraber ders almak yararlı olabilir. Sıklıkla sürün. Pratik yaparak tecrübenizi artırın. Bu ipuçları güvenli ve keyifli bir motosiklet sürüşü için başlangıç aşamasında size yardımcı olabilir. Daha fazla bilgi isterseniz, belirli bir konu hakkında derinlemesine konuşabilirim. Allah'a emanet olun, görüşürüz.